Evet arkadaşlar, şimdi Harshad sayısının akış şemasını oluşturduk. Onu anlatacağım kısaca size. Akış şemasını başla diyerek başlıyor. Öncelikle 3 farklı değişken atadık burada. Int sayı, rakamlar toplamı eşittir 0 ve g sayı olarak attık. Ondan sonra sayı giriyoruz. Eğer sıfırdan büyükse sayı ona olan modunu alıyoruz ve basamaklarını ayırıyoruz bu sayede rakamlar toplamı değişkenini. İkinci işlemde işte sayı girdiğimiz zaman bunun bir diyelim 3 basamaklı bir sayı giriyoruz. Diyelim ki bu 162 ise eğer onun tek tek rakamlarını ayırıp bunları topluyor. Ona bölüyor. Kullandığı basamağını da bu şekilde silmiş oluyor. Daha sonrasında G değişkenine olan modu alınıyor ve eğer sonuç 0 ise Harshad sayısıdır yazıyor. Değilse Harshad sayısı değildir yazıyor ve bitiriyor. Evet arkadaşlar, şimdi bir sayı gireceğiz. Bunun Harshad sayısı olup olmadığını öğreneceğiz. Ben 162'yi deniyorum. Ve Harshad sayısıdır diyor. Şimdi başka bir sayı daha deneyelim. Bu sayıda onun birkaç sayı üstü olan 165 sayısı olsun. Harshad sayısı değildir diyor. Ve konsolumuzun buradan çalışıp çalışmadığını öğrenebiliyoruz.